Dikkat et oğlum. Günaydın. Hayırlı işler.
Eyvallah. Sana da. Oğlum git poğaça falan al gel. İki de sıcak süt kap İsmail abinden. Hadi. Şş, bana bak.
Tamam usta.
Cam bardağı koysun söyle. Kartona koyunca Starbucks sanıyor kendini hayvan. Hadi fırla.
Tamam.
Birol. Birol. Birol.
Birol! Yağlı kurşunlara gidesice uyan! Okula geç kalıyor şeref!
Aklımı kaçırdın Recep abi. Ne yapıyorsun ya? Diyorum ne okulu lan? Okul mu kaldı bu yaşta? Sana da günaydın.
Günaydın, günaydın.
Oo getir.
Buyur usta.
Eyvallah. Sağ ol.
Şş, oğul, nereye lan? Gazeteler almadan nereye gidiyorsun? Hadi koş.
Tamam ya.
Birkaç da kupon kap gel. Fırla. Bugünün hasılatını basacağım Hanover'a. Vay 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 vay. Arkadaş, hangi ara uyandın da full makyaj yaptın? Saçlar falan. Ya bir de nereye gidiyorsun? İhsan abinin bakkala. Ne? Ne var?
Ayıp oluyor ama.
E artık yengemiz değil. Her türlü sallarım. Ay maşallah be. Vay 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 vay.
Abi. Abi yeminle karakol karakol dolaştım. Bilemedim ki nerede olduğunu. Derviş oldum sabaha kadar. İyi misin abi?
Hadi lan oradan. Abi abi dolaştım abi. Nereye dolaştın ulan boklu? Bıraktın gittin bizi orada. Oh.
İyi misin abi?
Hadi lan oradan, çok ilgileniyorsun sanki. Recep abi bir süt bize de be.
Al abi.
Ya benim sütü içebilirsin oğlum. Helal olsun benim sütüm sana.
Ne haber lan yavru ivedik? Hep anasını satayım mumlu mamul. Hani lan rejim?
Geç sen içeri. Geç. O havluları falan filan bir temizle bakalım oradan.
Ananı avradını Birol.
Abi. Hadi beni boş ver ama anaya küfür etme lütfen. Cennet annelerimizin ayakları altındadır biliyorsun.
Sen ne yaptığının farkında mısın ha?
Evet. Ambulansı takip ettim.
Ne lan bu? Ha? Bak bakayım ne bu? Allah.
Fena fotoğraf değilmiş. Ama yüzüm net çıkmamış baksana. Zaten adam gibi poz veremiyorum ki ben çocukluğumdan beri.
Lan mal! İlkokul çocuğu gibi fotoğrafa bakıyorsun. Yanındaki yazıları da oku oğlum.
Okey.
Ünlü iş adamı Muzaffer Küren dün silahlı saldırıya uğramış abi. Ama ölmemiş. Biz onu takip etmişiz. Sonra fotoğraf alınmasına engel... Ananı avradını abi! Abi ben öyle bir şey yapmadım ki. Abi vallahi yapmadım, billahi yapmadım. Bu ne ya?
Biliyoruz mal. Biliyoruz tabii ki. Sen zaten böyle bir kapasiteye sahip değilsin. Sen orada takılmışsındır bir yere. Ama bahtına tüküreyim ki en olmayacak adamın üzerine düştün.
Abi ne yapacağız?
Hacı, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok pis iki tuttun yemin bak.
Aynen öyle abi. Ne yapacağız şimdi?
Bence tutma, bırak.
Ben niye tanımıyorum bu çocuğu? Yoksa senin...
Benim sevgilim falan değil. Ben de gerçekten kim olduğunu bilmiyorum.
Bu aralar buralarda dolaşma. Bağ evine git. Orada Hüseyin abin sana göz kulak olacaktır.
Beni fazla bekletmeyeceğim. Bir an önce iyileşeceğim, tamam mı? Hakan abi dediğim adrese gidiyoruz önce, değil mi?
Patron beni vurur Canan Hanım.
Aşk olsun, vurdurtmam. Benim de kendime göre bir bildiğim var herhalde.
Rıza baba, rahatsızlık vermedik inşallah.
Aynı masada iki yelek olmaz.
Hastasıyım Rıza babanın sözlerinin. Al Facebook'a koy. Direkt o derece yani.
Çok doğru abi. Çıkalım bak Gamze'ye mesaj atacağım.
Değil mi?
Aynı masada iki yelek olmaz diye. Anlasın artık. Rıza baba, çok teşekkürler yelek için. Çok makbule geçti.
Lan sığır. Bilerek mi yapıyorsun? Adamın ölmüş karısının ismi Makbule'ydi.
Ne diyeyim ha? Sen söyle ne diyeyim? Deyim lan bu. Çok Semanur'a mı geçti diyeyim? Ha yok. Çok Aysun'a geçti diyeyim. Daha güzel olur.
Onu mu diyeyim bunu mu diyeyim? Bu bir deyim. Ulan altı senede liseyi bitirdin. Burada tek ayak üstünde edebiyat yapıyorsun.
Çocuklar, konuşuncaya kadar susmanız, susturuluncaya kadar konuşmanızdan daha iyidir. Anlamadığınız konularda konuşmayın.
Herkes anladığı dilden konuşsaydı sessizlik dayanılmaz olurdu Rıza baba.
Lan sen kitap mı okuyorsun lan gizli gizli? He? Çok değiştin sen Birol.
Ya yok abi yeminle okumuyorum ya. Nereden çıkartıyorsun rica ederim. Ağzımdan döküldü öyle bir an ya.
Üf, çok özür dileriz Rıza babam. Gerçekten bu şimdi kız bunun kızı başka adamla evlendi ya. Kafa gitti bunda. Babacığım biz kalkalım. Kalk lan.
Bir dakika. Gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklenince diğerleri de yanlış gelir.
Aklımızda tutacağız babacığım.
Eyvallah baba.
Çenenin bağına sıçayım. Oğlum sana biri dublaj mı yapıyor?
Abi çok özür dilerim. Vallahi bu dükkana girince bana bir şeyler oluyor. Bu dükkan etkisi bende bir acayip. Kendimi Himalayalardaymışım gibi hissediyorum birader. Himalayalar neresi biliyorsun değil mi?
Himalayalar şeyin orası değil mi oğlum Himalayalar? Bizim Görkem'in aşağı beş yüz evler yok mu? Nikah yapıldı Görkem'in. Hani orada kavga çıktıydı. Daldık maldık sonra kaçtık. Himalayalar orası.
Oğlum yanlış demişim lan.
Allah oğlum neyin senin zaten doğru ki.
Sağ olun. Birol Bey sizsiniz değil mi?
Evet.
Sizinle konuşabilir miyim?
Siz konuşursunuz tabii de bu sayıklar. <laughs>
Oturabileceğimiz bir yer var mı?
Mehtap Pastanesi var.
Yok, o kadar uzun boylu değil aslında. Sizden bir şey rica edeceğim. Babamı kurtardığınız için size nasıl teşekkür etsem azdır. Sağ olun.
Teşekküre gerek yok. Ekstra bir durum yok yani. Hani kim olsa aynı şeyi yapar. Bu bizim doğalımız. Bak kahramanlar bugünler için var. Örümcek adam misal. Tanıyor musun? Delikanlıdır. Böyle <laughs> yani böyle ağ fırlatıyor ya. Bilekten bilekten. Ha, o orada ekstra bir şey yapmıyor. Anladın mı bacım? Yani o onun doğasında var.